Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, biraz e, şimdi az önce gözlemenin yapılmasını size tarif ettiydik. Şimdi pişirmesini çekiyoruz. Hadi bakalım gel hala.
Tamam.
Gel, gözlemeyi halam getiriyor. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bunun gözleme sacı var yani. Bakınız böyle siyah, kalın. Yani bu gözleme e, her yerde pişmez. Bunun ateşini falan halam kendisi ayarlıyor. Yani kızgın olması lazım zobanın. Arkadaşlar görüyorsunuz, gözleme yapmak yani ustalık işi yani. Eskiden Anadolu kadınlarımız, ebelerimiz çok yapardı. Şimdi şehirdeki bacılarımızı ve ailelerimize yap desek yapamaz yani. Nerede yani o günler? Ama Kayıköy'ünde şu anda çok gözleme yapan akrabalarım var benim yani. Hatta ben yokken da getirip kapıma gözleme bırakıyor. Hala ne yapıyor şimdi?
Çevireceğim.
He, çevirecekmişiz bak.
Hı hı.
Şu anda gözlememiz pişmeye devam ediyor. E, bak kabarmaya başladı. Doğru mu hala?
Hı hı, kabarıyor.
E, biraz sonra galiba buna yağ koyacak. E, görüyor.
Çevireceğim, kızaracak.
Tamam. E, burada da halamın bulaşık suyu var, görüyorsunuz.
Çek, onu da çek. O da çek.
E, bizim e, bu gözleme Eskişehir'in unundan
Ha, çevirdim.
e, çevirdi, e, kızaracak. E, e, köyümüzün odunundan, e, köyümüzün suyundan, bak sobamızda ne güzel yanıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. E, gözleme pişiriyoruz halamla birlikte.
Hı.
Vallahi billahi gözleme pişirmek biraz zahmetli değil mi hala?
İyi bakalım, olsun ya.
He, olsun diyor halam diyor, benim için diyor sen e, sen benim diyor yeğenimsin diyor, evlatım gibisin diyor.
<laughs> Olsun olsun. Evet.
Tabii halaların hakları ödenmez.
Tabii.
E, ve e, hiç erinmedi. E, gözlemenin yapılışını çekiyoruz arkadaşlar. Bakın çevirdi şu anda. Ne güzel kızarıyor arkadaşlar.
Hı hı.
E, görüyorsunuz Anadolu'da Kayıköy'ünde e, gözlemenin nasıl piştiğini sizlere gösteriyorum. Biraz sonra galiba yağ dökecek ona.
Hı hı.
Doğru mu hala? Yağ dökecek, e, yağlayacak.
Doğru, yağlayacaksın.
Yani şehirlerde bazen ben e, pastanelerde alıyorum gözleme de, yani bu köyün tadını tutmuyor arkadaşlar. Yani illa köyün gözlemesi. Bakınız arkadaşlar, şimdi yağlamaya geçiyor bakınız.
Ha.
Şimdi yağlama işi, e, yağlama işine geçti.
Yağlıyorsun, yağlıyorsun.
E, ateşimiz yanıyor. Şimdi bu yağ kızartacak onu. Bakınız bak. Şu anda çevirdiği zaman altı kıpkırmızı olacak.
Hı hı.
Yani bu biraz eziyetli, zahmetli iş. Yemesi e, yemesi kolay ama tabii ki e, gözleme e, Kayıköy'ün meşhur yemeği, ekmeği.
Olsun bakalım ya.
Bakınız alın. Ya, meydana çıktı gözleme. On numarala bak, gerçekten kıpkırmızı oldu gözlemen.
Evet.
Yani sana gözleme yapımda e, puan verecek olursam on puan verdim hala.
İyi bakalım, sağ ol.
on puan verdim.
Güle güle yiyin.
Yani e, e, bütün geçmişlerimizin e, rahmetli e, Parti eniştemin, e, Hulusi eniştenin e, mekanları cennet olsun. Yani e, onların hakları da ödenmez. E, halam da böyle işte üç beş kuruş e, emekli maaşı var. Yani e, yaşıyor.
Var var.
Bizler de onu takip ediyoruz.
E, beni de kırmadı halam, hiçbir zaman zaten kırmaz. Hayat böyle, ne olacak ki, hepimiz yok, yok olup gideceğiz. Halam bize gözleme yapımını e, çekti. Yani şu anda gözlememizde yavaş yavaş e, pişti gibi bir şeyi, öyle mi hala?
Alacaksın.
E, alacak e, görüyorsunuz arkadaşlar.
Alacaksın alacaksın.
E, gözlemeyi aldıktan sonra da e, çekimimi sonlandıracağım. E, görüyorsunuz arkadaşlar. Al, nereye alıyorsun hala?
Aha.
He, bak gözlemeler bir de üst üste koyuyor.
He, üst üste yumuşak olacak.
E, üst, üst üste koyuyor.
Yumuşak olacak.
Hala e, çekimimi sonlandıracağım. Sen bu gözleme e, yapımını kimden öğrendin?
İyi, dede öğrendik canım.
Ya, e, he, önceden öğrendin değil mi?
Anamızda, babamızda falan. He, tabi tabi.
He, önceden öğrendin yani.
Kaynamızdan.
He. Hala eline koluna sağlık. Vallahi benim midem he, midem kazınıyor arkadaşlar.
Afiyet olsun. Ye ye.
Ben yiyeceğim, gözleme yiyeceğim.
Çek altından da.
Yani az önce bir tane yedim, bir tane daha yiyeceğim.
<laughs> Ye. Ye kuzum ye.
E, beni takip etmeye devam ediniz. E, arkadaşlar e, her şey gönlünüzce olsun.